Futbol yüz beş çarpı altmış sekiz metre ölçülerindeki yeşil bir sahada oynanır ve bazı oyuncular kariyerleri boyunca o çizgilerin içinde yaşar. Sınırları asla geçmezler. Ayak bilekleri onlar adına konuşur. Ama bazıları vardır ki o sınırları çoktan unutmuştur. Hikayesi mütevazı bir köyde başlayan, bir şehirde büyüyen ve milyonların kalbine ulaşan bir oyuncudan bahsediyoruz burada. Onun sahası yalnızca stadyumlar değildir. Sokaklar, hastaneler ve okullar da onun oyun alanının bir parçasıdır. Eğer coğrafya kaderse onun gibi biri için sadece futbolcu olmak hiçbir zaman seçenek olmadı. Bugün oyunun en güçlü karakterlerinden birinin ilham verici yolculuğuna dalıyoruz. Mısır'ın kralı Mohamed Salah. Bu ismin Mısır halkı için ne anlama geldiğini gerçekten kavrayabilmek için şu örneğe bakmak yeterli. iki bin on sekiz başkanlık seçimlerinde neredeyse bir milyon Mısırlı resmi adayların üzerini çizip oy pusulasına Mohamed Salah yazdı. Bu oylar elbette geçersiz sayıldı ama Salah resmi aday olsaydı ana muhalefet adayından bile daha fazla oy almış olacaktı. Mısır Eğitim Bakanlığı onun hikayesini ders kitaplarına dahil etti. Amaç sadece futbol başarısını anlatmak değildi. Geleceğin nesilleri için bir rol model sunmaktı. iki bin on dokuzda Salah, Time dergisinin dünyanın en etkili yüz insanı listesine seçildi. Sanatçılar, liderler ve girişimcilerle dolu listede yalnızca beş sporcu vardı. LeBron James, Tiger Woods, Caster Semenya, Alex Morgan ve Mohamed Salah'dı. Bugün boyut olarak Giza piramitleriyle yarışamasa da Salah artık turist çeken bir küresel ikon haline geldi. Doğduğu Nagrig köyü artık sadece bir tarım kasabası değil, onun ayak izlerini takip etmek isteyenlerin ziyaret noktasıydı. Artık birçok turist Kahire'den günübirlik turlar yapıp Salah'ın çocukluk evini, okulunu ve ilk kulübünü görmek istiyordu. Nagrig'in her yerinde onun görselleri var ve Mısır'da neredeyse her çocuk bir gün onunki gibi bir hikaye yazmayı hayal ediyor. Mohamed Salah on beş Haziran bin dokuz yüz doksan ikide Mısır'ın Basyon bölgesindeki Nagrig köyünde doğdu. Mütevazı bir çiftçi ailesinde büyüdü. Okula pek ilgi duymazdı. Zamanının büyük kısmını sokaklarda, salonlarda, bulabildiği her yerde futbol oynayarak geçirdi. Keşfediliş hikayesi bir futsal maçıyla başlar. El Makavlon kulübünden bir scout başka bir oyuncuyu izlemeye gelmişti fakat Salah'ın hızı ve potansiyeli onu şaşkına çevirdi. Kulüp ona bir şans verdi ve on dört yaşında ilk profesyonel sözleşmesini imzaladı. Ama bu hikayenin parlayan yüzüydü. Gerçekse ise çok daha zorluydu. Köyüyle kulübün tesisleri arasında mesafe yüz kilometreydi. Salah her gün toplam dört saat yolculuk etmek zorundaydı.
Gidiş iki saat, dönüş iki saat olmak üzere. Babası yalnızca yol parasını ve tek öğünlük yemek parasını verebiliyordu. Yolculuk, antrenman ve uyku dışında neredeyse hiçbir zamanı kalmazdı. Ama o mutluydu. İçinde bir ateş vardı ve sadece gerçekten yetenekli olanların hissedebileceği türden bir ateşti bu. O zamanlar sol bek oynuyordu. Hızı öyle fazlaydı ki bir kez koşmaya başladı mı onu yakalamak neredeyse imkansızdı. Fakat pozisyonu potansiyelini sınırlıyordu. Sahanın bir ucundan diğerine yaptıkları uzun koşular sonrası atağı bitirecek enerjisi kalmıyordu. Genç takım hocalarından biri basit bir fikir ortaya attı. Onu daha öne taşıyalım dedi. Bu karar her şeyi değiştirdi çünkü kısa sürede akademinin en parlak yeteneği haline geldi. on yedi yaşına geldiğinde A takıma yükseldi ve kısa sürede düzenli ilk on bir oyuncusu oldu. Hem kulübünün hem de Mısır Ligi'nin en değerli oyuncularından biri haline gelmişti. Sahada kimse onu durduramıyordu. Ta ki sorunlar saha dışından gelene kadar. iki bin onda Arap Baharı ile birlikte Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da büyük bir siyasi dalga başladı. iki bin on birde Mısır'da Tahrir Meydanı'ndaki protestolar sonucunda otuz yıldır iktidarda olan Hüsnü Mübarek devrildi. Bu ortamda bir Şubat iki bin on ikide trajik bir olay yaşandı. Al Ahly ve Al Nasr maçı sonrası Port Said'de tribünlerde şiddet çıktı. Güvenlik güçleri yetersizdi ve toplam yetmiş dört kişi hayatını kaybetti, yüzlercesi yaralandı. Bu olay Port Said Stadyum felaketi olarak anıldı. Olay siyasi istikrarsızlığın spora nasıl sirayet ettiğini gösterdi. Ligin süresiz olarak askıya alınmasına yol açtı. Salah ve birçok oyuncu için büyük bir belirsizlik başlamıştı. Yurt dışına transfer olmak istiyorlardı ama kulüpler hala bonservis talep ediyordu. Kimi oyuncular futbolu bırakmak zorunda kaldı. Salah için kalan tek umut iki bin on iki Londra Olimpiyatları oldu. U yirmi üç takımına seçildi. Bu turnuva genç oyuncuların o kaos döneminde futbol oynamaya devam edebilmeleri için bir pencere açtı. Olimpiyat hazırlıkları kapsamında İsviçre ekibi F C Basel ile hazırlık maçı yaptılar. Salah ikinci yarıda oyuna girdi ve Basel karşısında iki gol attı. Mısır maçı dört üç kazandı. Maçtan sonra Basel başkanı şunu söyledi: Ben bu kadar hızlı bir futbolcuyu hayatımda hiç görmedim. Basel, Salah'ı deneme antrenmanına davet etti ve yeteneği şüphe bırakmadı. Nisan iki bin on ikide dört yıllık sözleşme imzaladı. Böylece Avrupa futboluna sessiz ama kararlı bir adım attı. yirmi yaşında Avrupa'ya geldiğinde onu ilk karşılayan şey kültür şoku ve üşüme oldu. Afrikalı birçok oyuncunun yaşadığı ortak deneyimdi bu. Sadio Mane de genç yaşta Senegal'den Fransa'ya giderken benzer bir dönem geçirmişti. Salah o durumları şöyle hatırlıyor. Bir sabah uyandım ve hayatımda ilk kez kar gördüm. Ne giyeceğimi bilemedim, ne hissedeceğimi de. Zorlu olan sadece hava değildi. Dil bariyeri de vardı. İngilizceyi bile çok az konuşabilen bir insandı. İsviçre'de ise Fransızca, Almanca ve İtalyanca yaygındı. Doğası gereği içine kapanık biri olduğundan iletişim kurmakta çok zorlandı. Tek ortak dilimiz futbol diye anlatıyor hatta Salah o dönemleri. Müslüman biri olarak uygun yemek bulmakta da zorlanıyordu. Genellikle evde kendisi yemek yapıyordu. İçki içmiyordu ve takım arkadaşlarının sosyal alışkanlıklarından uzak duruyordu. Aylarca antrenmanlar neredeyse tek sosyal alanıydı.
Ama diyorlar ki zorluk büyüklüğü şekillendirir. Ve daha iyi olmak için dünyasını daraltması gerekiyorsa bunu da yapmaya hazırdı. Tek istediği şanstı ve bunun için çok çalıştı. O dönemdeki hocası Murat Yakın şöyle demişti kendisi hakkında. İnanılmaz derecede mütevazı ve odaklı, futbol dışında hiçbir şey umurunda değil. Öğrenme açlığı harika, düzenli gol atmaya başladığı gün onu burada tutamayacağız demişti. Belki de bu sözler küçük bir eleştiri diye içeriyordu. Hızı ve atletizmi çok üst düzeydi ama bitiriciliğini hala geliştirmeliydi. Ve gelişti. Hocanın güvenini kazandı. İlk sezonunda elli resmi maçta oynadı, on gol attı ve lig şampiyonu oldu. Ertesi sezon dünya onu fark etmeye başladı. Özellikle Chelsea'ye karşı Şampiyonlar Ligi grup maçlarında attığı iki golle. Jose Mourinho daha sonra şunu itiraf etti. Liverpool onu almak üzereydi ama ben bizzat devreye girdim ve Chelsea'ye gelmesini sağladım demişti. Ocak iki bin on dörtte Salah on bir milyon sterline Chelsea'ye transfer oldu. Premier Lig'deki ilk tecrübesiydi. Kimse, hatta kendisi bile yıllar sonra bu lige dönüp efsane olacağını bilmiyordu. Ama şimdilik yeni bir uyum süreci onu bekliyordu. İsviçre zorsa İngiltere daha da zordu. Bilimsel olarak da güneşsizlik özellikle kışın serotonin seviyelerini düşürür. Bu da moral bozukluğu ve depresyona yol açabilirdi. Evinden uzakta, gri gökyüzü altında, yıldızlarla dolu bir kadroda, üstelik Mourinho'nun disiplinli yönetimi altındaydı. Salah daha da içine kapandı. Oynama süresi bulmakta zorlandı. Mourinho'ya göre hala ligin fiziksel temposuna hazır değildi. iki bin on beşte Chelsea onu Fiorentina'ya kiraladı ve sadece yarım sezonda kulübün Serie A'da dördüncü olmasına yardım ettiği etkileyici performanslarına rağmen Chelsea'nin her yaz yeni hücum oyuncuları alma alışkanlığından dolayı Londra'ya da dönüşü pek olası görünmüyordu. Neyse ki performansları İtalya'da dikkat çekmişti. O yaz Roma en ciddi talip haline geldi. Salah'ı satın alma opsiyonuyla kiraladılar. Artık yirmi üç yaşındaydı. Salah artık sadece gelecek vadeden bir yetenek değildi, tutarlı bir oyuncuya dönüşmesi gerekiyordu ve şansı yaver gitti. Ocak iki bin on altıda Luciano Spalletti Roma'nın yeni teknik direktörü oldu. İlk günden itibaren Salah'a bir öğrenci gibi yaklaştı. Salah her zaman hızlı ve yetenekliydi. İyi pozisyonlar bulabiliyordu fakat bitiriciliği çok tutarsızdı. Spalletti ona hızın her zaman yeterli olmadığını, bazen yavaşlamayı bilmen gerektiğini de öğretti. Harika pozisyonlara giriyordum ama nasıl bitireceğimi bilmiyordum diye anlatıyor hatta Salah o anları. Spalletti bana son dokunuşta gelişmemi sağladı dedi. İtalyan teknik adam ona taktik disiplin de aşıladı. Salah artık sadece hızlı bir kanat oyuncusu değildi, komple bir hücum silahına dönüşmüştü. Bu durum elbette sahaya da yansıdı. iki bin on beş iki bin on altı sezonunda ligde on dört gol attı ve Roma'nın üçüncü olmasına yardım etti. Kulüp satın alma maddesini kullandı ve transferi kalıcı hale getirdi. Bu Roma taraftarları için harika bir haberdi. Kötü haber ise yalnızca bir sezon daha kalacak olmasıydı. İkinci yılında Roma Juventus'ta şampiyonluk yarışına kafa kafaya gitti ve sadece dört puan geride bitirdi. Francesco Totti döneminden beri şampiyonluğa bu kadar yaklaşmamışlardı. Taraftar onun kalmasını istiyordu ancak o sezon Salah hem gol hem asistlerde çift hanelere ulaşmıştı. En iyi sezon ödülü olarak Afrika'da yılın oyuncusu seçildi ve dünyanın en zorlu liglerinden birinde böylesine baskın oynayan bir futbolcu olunca daha önce kapanmış gibi görünen kapılar bile yeniden açılmaya başlamıştı kendisi için. iki bin on yedi yazında Salah yeniden İngiltere yolcusuydu. Bu kez kendi krallığını kurmaya. Salah Premier Lig'e geri döndüğünde daha önce pek etkileyici olamadığı bir lige yani, Liverpool'un ödediği kırk iki milyon avroluk bonservis birçok kişiyi şaşırttı. Hatta Jürgen Klopp'un başlangıçta Julian Brandt'i tercih ettiği bile söylenir. Ancak sportif direktör Michael Edwards Salah'ın Roma'daki performanslarından fazlasıyla etkilenmiş ve Klopp'u ikna etmişti. Onun için başlangıçta ne beklediklerini asla tam bilemeyiz ama muhtemelen en fazla çift haneli gol sayısı umuyorlardı. Aldıkları ise kimsenin hayal bile edemeyeceği düzeydeydi. Klopp daha sonra böylesine güçlü bir başlangıç yapmasını beklemiyordum diyecekti. Chelsea'deyken bir çocuk gibiydi, şimdi ise fiziksel ve zihinsel olarak büyüdü. Özgüveni müthiş, belki de insanlar Serie A fazla ilgi görmediği için gelişimini hafife aldılar. Ama ne kadar gelişmiş olursa olsun Premier Ligi bir sezonda kasıp kavurmak olağanüstüydü. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda Mohamed Salah İngiltere'ye bir gol makinesi olarak döndü. otuz iki lig golü attı ve Premier Lig'de bir sezonun en çok gol atan yabancı oyuncu rekorunu kırdı. Luis Suarez, Cristiano Ronaldo ve Thierry Henry gibi isimleri geride bıraktı. Ama o sezon sadece Salah değil Liverpool'da beklentilerin ötesine geçti. Aynı sezon Manchester City'yi eleyip Şampiyonlar Ligi finaline çıktılar. Salah bu süreçte on üç maçta on gol attı ve takımın taşıyıcı gücü oldu. Ne yazık ki final iki acı sahneyle hatırlanıyordu. İkisi de gözyaşlarıyla ilgili. Biri Sergio Ramos'la girdiği mücadelede sakatlanıp oyundan çıkan Salah'ın gözyaşları, diğeri ise Loris Karius'un hataları nedeniyle Liverpool'un kaybetmesi. Rüya gibi bir sezon acıyla bitmişti. Bu sakatlık onun ilk ve şu ana kadarki tek Dünya Kupası performansını da etkiledi. Mısır grup aşamasında elendi. Yine de üst üste ikinci kez Afrika'da yılın oyuncusu ödülünü aldı. Liverpool bir proje ise Salah onun eksik olan son parçasıydı. Onun gelişiyle Klopp, Salah, Mane, Firmino üçlüsünü kurdu. Dünyanın en korkulan hücum hatlarından biriydi. Ardından savunmadaki eksik halka olan Virgil van Dijk geldi. Bir finalde daha kaybettiler ve bu kez eksik olan bir kaleciydi. Alisson Becker'in transferiyle Liverpool'un dönüşümü tamamlandı. Liverpool ardı ardına iki Şampiyonlar Ligi finaline çıkmayı başardı. Tarihte çok az takımın yapabildiği bir şeydi bu. Messi'li Barcelona'ya karşı yapılan mucizevi geri dönüş sadece bu takımın yapabileceği türden bir şeydi. Finalde Salah ikinci dakikada gol attı. Liverpool üstünlüğü hiç vermedi ve kupa Anfield'a döndü. Sıradaki hedef otuz yıldır beklenen Premier Lig şampiyonluğuydu. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Klopp'un takımı doksan dokuz puan topladı ve rakiplere aman vermedi. Bunu taraftarlar için ne kadar büyük bir anlam taşıdığını abartmak zor. Bir şey için otuz yıl beklemenin ne demek olduğunu çok azımız biliriz. Bu yüzden bu takım ve özellikle Salah, Liverpool taraftarlarının kalbinde ayrı bir yere sahip.
Salah'ın gelişiyle Anfield'da Mısırlı kral tezahüratı hiç susmadı. Binlerce taraftar bir iki tane daha atarsa ben de Müslüman olacağım diye bağırıyordu. Kupayı eve getirme hakkında Salah şöyle dedi. Tarif edilemez. Buraya geldiğimden beri Premier Ligi ve Şampiyonlar Ligi'ni kazanmayı hayal ettim. İnsanlar bana birini seçmek zorunda olsan hangisi olur diye soruyordu. Şimdi ikisine de sahibim ve bu inanılmaz. Evet, kulüp düzeyinde kazanabilecek en büyük iki kupayı aldı. Ama bugün Salah'ın Liverpool kariyerine baktığımızda daha fazlasını hak ettiğini söylemek adil olur. Liverpool Klopp döneminde iki kez daha şampiyonluğa çok yaklaştı. iki bin yirmi ikide bir Şampiyonlar Ligi finali daha kaybettiler. Real Madrid kalecisi Courtois dokuz kurtarış yaparak maçın adamı oldu. Başka bir evrende bu Liverpool üç lig, üç Avrupa Kupası kazanmış olabilirdi. Yine de Salah tarihe geçti. üç kez Premier Lig gol kralı oldu. Liverpool'un tüm zamanların gol listesinde üçüncü sıraya yükseldi. Liverpool formasıyla iki yüz elliden fazla gol ve yüzün üzerine asist yaptı. Mısır'la iki Afrika Kupası finaline çıktı. Son yıllarda kıtanın en iyi oyuncusu olarak görülmesine rağmen iki bin on sekizden beri Afrika'da yılın oyuncusu ödülünü alamadı. Ballon d'Or'da ise ilk üçe bile giremedi. Ve tüm bunlar Liverpool'un döneminin yavaşça çözüldüğü bir dönemde gerçekleşti. Kaptan Jordan Henderson gitti, Milner, Wijnaldum ve Fabinho ayrıldı, Matip emekli oldu, Robertson formdan düştü, Van Dijk bir sezonu sakatlıkla kaçırdı. Ama Salah hep oradaydı. Ünlü hücum üçlüsü dağıldı. Firmino ve Mane Suudi Arabistan'a gitti. Salah kaldı. Klopp bile ayrıldı. Takımın yerli yıldızı Trent Alexander-Arnold sezon sonunda ayrılacağını açıkladı. Ama Salah hala buradaydı. Liverpool'un sancağını dalgalandıran adamdı o. Doğduğu yer Merseyside değil, Nagrig adında küçük bir Mısır köyüydü. Mısır ve İngiltere, Nagrig ve Liverpool. Aralarında üç bin altı yüz kilometre var. Ama mesele sadece mesafe değil. Bunlar tamamen farklı iki dünya, diller, kültürler, inançlar. Yine de her iki yerde duvarlarda Salah'ın yüzünü görürsünüz. Bunu sadece futbol oynayarak ya da gol atarak başaramazsınız. Jürgen Klopp bir keresinde şöyle demişti. Çoğu insanın göremediği şey şu: onun insanlığı futbolculuğundan bile büyük. Salah nereden geldiğini asla unutmadı. iki bin on yedide Nagrig Yardım Derneği'ni kurdu ve memleketine yardım etmeye başladı. Bir hastane, bir okul, bir ambulans merkezi ve dört yüz elli bin dolarlık bir su arıtma tesisi finanse etti. Daha büyük vakıflarla ortak projeler yürüttü ve kırsal bölgelerdeki çocukların teknoloji yoluyla eğitime ve sağlığa erişimini sağladı. Covid on dokuz döneminde yerel hastaneye oksijen tüpleri bağışladı. İhtiyaç sahibi ailelere gıda desteği sağladı. iki bin yirmi ikide Giza'daki Abu Fana Kilisesi yangınla harap olduğunda Salah dindar bir Müslüman olmasına rağmen yeniden inşasına yardım etti. Bu şefkatinin din sınırlarını aştığını gösteren güçlü bir mesajdı. Dünyada birçok futbolcu susmayı tercih ederken Salah Gazze için sesini yükseltti. Artık çok açık, Gazze'ye insani yardım derhal ulaşmalı. Oradaki insanlar korkunç koşullarda diye yazdı. Gıda, sağlık ve temel ihtiyaçlar için yardım kuruluşlarına bağış yaptı. Ben sadece bir futbolcu değilim dedi. Ülkemdeki çocuklara ilham olmak zorundayım demişti.
O dönem dünyanın en etkili insanların seçildiği Time yüz galasında yer aldığında Salah beklenmedik bir açıklama yaptı. Orta Doğu'da kadınlara nasıl davrandığımızı değiştirmeliyiz. Kadınlarımız daha fazla saygıyı ve özgürlüğü hak ediyor demişti. Geleneksel cinsiyet rollerinin derin bir şekilde yerleştiği bir bölgede Salah ayağa kalktı ve sözlerini eylemlere döktü. Nagrig'deki kız çocuklarının eğitimi ve güçlenmesine yönelik bir merkez inşa etti ve toplumsal cinsiyet eşitliğini destekledi. Salah sadece memleketindeki topluma hizmet etmiyordu, İngiltere'de boş zamanlarını sosyal sorumluluk projelerine adıyordu. Liverpool F C Foundation ile birçok projede yakın şekilde çalışıyor. iki bin yirmi ikide Sunday Times bağış miktarını gelir oranına göre değerlendirerek onu Birleşik Krallığın en cömert sekizinci kişisi olarak listeledi. Ama onun desteği sadece maddi değil. iki bin yirmi üçte genç mültecilerle düzenlenen bir etkinliğe katılarak kendi kişisel yolculuğunu anlattı ve onlara ilham verdi. Genellikle Liverpool'un sosyal sorumluluk projelerine öncülük ederken görülüyor. Bazen kalbi hasta bir çocuğu mutlu ederken, bazen iklim farkındalığı kampanyalarında ağaç dikerken, bazen de yerel okulları ziyaret edip çocuklarla vakit geçirirken. Ne bir pelerin takıyor ne de bir maske. Sessiz, mütevazi ama hala bir süper kahraman. iki yüz elliden fazla kariyer maçında Salah sadece bir kez kırmızı kart gördü. O da iki sarı karttan. Hiçbir sportmenlik dışı skandala karışmadı. Saha içinde ve dışında tertemiz biriydi. Bu yaz otuz üç yaşına gelen Salah, Liverpool'a katıldığı sekiz yıl önceki kadar hızlı değildi. Ama hiç kimse zamanı yenemez. Ancak gerçek büyükler adapte olmanın bir yolunu bulur. Oyunlarını yeniden şekillendirirler. Yeni rahat alanlar yaratırlar ve bazen ikinci bir zirveye ulaşırlar. Salah hızı düşse bile zekasıyla yeteneklerini daha da keskinleştirdi. Tamamen başka bir şeye dönüştü. Bir zamanlar sadece hızı ve gol gücüyle tanınan oyuncu artık sahanın her yerinden tehdit oluşturuyordu. Hiçbir zaman bencil değildi ama artık oyun görüşü bambaşka bir seviyeye ulaştı. Artık rakiplerini sadece gollerle değil, hareketleri, pasları ve görüşüyle cezalandırıyordu. Tam bir paket haline gelmişti yani. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Premier Lig sezonunda Salah hem gol hem asist krallığını kazandı. yirmi dokuz gol, on sekiz asist. Bu lig tarihinin en baskın bireysel performanslarından biriydi ve Salah otuz iki yaşında bunları yapıyordu. Bunlar prime Messi rakamlarıydı. Bir zamanlar kendisine verilmemiş, hatta aday bile gösterilmemiş ödüllere hiç bu kadar yaklaşmamıştı. Ve Nisan iki bin yirmi beşte ikinci Premier Lig şampiyonluğunu kazandı. Liverpool sezon bitmeden şampiyonluğunu garantiledi. Kısa süre önce Liverpool'da yaşadığı sözleşme sorunlarını çözdü ve yeni iki yıllık kontrat imzaladı. Diğerleri gibi Suudi Arabistan'a gidip dev bir servet kazanabilirdi ama imza attığında şunu söyledi. Bunu imzaladım çünkü hala kazanabileceğime inanıyorum dedi. Ve her zaman söylediği gibi para her şey değildir. İnsanlardan gördüğü sevgi onun için çok daha değerli. Mısır kralı biraz daha burada olacak gibi duruyor. En azından birkaç ay daha buralarda gibi. Biraz daha gol atmak için, biraz daha kupa kaldırmak için ve eğer mümkünse daha da fazla kalp kazanmak için. Çünkü bir gün bu yolculuk bitecek ve yaşanan son olaylara bakılırsa da bu yolculuğun bitmesi de bir o kadar yakın gözüküyor.